Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosunda daha beraberiz. Yanımda Çınar var ama şu an Minecraft oynuyor arkadaşlar. Hoş geldin Çınar.
Abi
Evet e, arkadaşlar, bugünkü video videomuzun e, olacağını söylemiş miydim bilmiyorum ama konusu şöyle bir konu e, arkadaşlar. Bu ara videolar çok çoğaldı. Hani bayağıdır, bayağı bir video geliyor. Şöyle
sen başka bir oyuna mı gittin?
bekle abi. Bekle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ara o kadar da hani bir şey olmadı ama videolar çok fazla gelmeye başladı.
Sen hala Minecraft'ta mısın yoksa Minecraft'tan çıktın mı? Levent.
Biz kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bu beni şimdi yarım saat arar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yedi dakika önce bir de yirmi bir saat önce, yani bir geçen gün bir de e, bugün video yükledim. Bu bilgisayar toplama rehberinin çok hızlı gelmesinin sebebi çok video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani şu an kanalımızda kaç tane video var? Buna bir bakayım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir saniye gelecek. <laughs> sekizde kalmıştık. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, abi aşağı in. on dört, on beş, on altı ve on yedi videomuz var arkadaşlar. Toplamda yirmi iki abonemiz, iki yüz doksan beş görüntülenmemiz var. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni kanalımıza katılan arkadaşımızın ismi Minecraft konsolu. Kanalın ismi şu an hatırlayabiliyorum. Ee, diğer abonelerimiz Tuğrul, Emre, ee, de böyle arkadaşlar. Bir de iki yüz doksan sekiz görüntülenme hangi ara almışım ben? Şey videosu mu izlenmiş? Hayır. Demek ki ya bilgisayar toplama rehberi izlenmiş ya da Minecraft Hamachi server kurma izlenmiş. Çünkü geçen gün şuna baktığımda bu yedi idi. Ay yedi demişim. Ee, kaçla sekizdi? Bu da beş miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Ee, Yani bayağı bir almışız işte. Arkadaşlar bu duyuru videomuz böyle bitmeyecek tabii. Daha bir sürü konumuz var. Çok video stokladım arkadaşlar. on bir video stoğumda bulunuyor. Şu an bunları yüklemeyi hiç istemiyorum ama hani zamanı gelince yükleyeceğim. Ee, birkaç tanesinin zamanlama hani vardır ya, yüklerken işte herkes açık, liste dışı, işte özel falan derler ya, orada zamanlandı kısmından ben bir videomu iki Kasım'da yayınlamayı, ay iki Kasım ne ya? Birisini yirmi bir Kasım'da, e, birisinde bir Ocak'ta falan, bir Ocak zaten e, Noel, Noel olduğu için, işte bizde yılbaşı olduğu için arkadaşlar o zaman bir video çekeceğim. Onun için şerefine güzel bir seriye başlayabilirim isterseniz. İsterseniz değil de yeni bir seriye başlayacağım. Bu serimiz çok güzel olacak. Bunu şu an bilgisayarımda değil ama indirmeye çalışıyorum. İndirmeye çalışıyorum dedim yani, indirdim ama hani kurulumunu yapıyorum diyelim. Arkadaşlar. Ee, işte yeni arka planlar yapmaya başladım yani. Ne bileyim bir gün sıkıldım böyle. Bütün arkadaşlarıma bir de kendim arka plan yapmaya falan başladım. Şu an gördüğünüz gibi şu kadar arka planımız var. Arkadaşlar işte bizim inana yaptım. Yağız'a iki tane yaptım. Kendime e, üç tane, şu an kendime dört tane buldum. Bir tane de şey yaptım işte, e, bizim Tuğrul'a yaptım. Arkadaşlar e, işte bu videomuz daha böyle bitmiyor tabii arkadaşlar. E, Skywars serisi bildiğiniz gibi birkaç bölümdür devam ediyor arkadaşlar. Ama ben bunlardan kaç tane indirmişim? on ikinci bölüm, on üçüncü, on dördüncü, on beş. on beş bölüme kadar indirmişim. Ama arkadaşlar şu an Skywars çok az geliyor. Gelmemesinin sebebi arkadaşlar Minecraft oynarken zamanı unutuyorum. Ve e, çok şey e, boş bırakıyorum o anları. Onlar da boş gelince şu anlık Skywars'un kanalımızda sadece iki tane videosu var. Yani sadece iki bölümü var. Birisini e, üç hafta önce yayınlamışım. E, birisini de e, iki hafta önce yayınlamışım. Sonra bir daha yapmamışım. Skywars tabi gelecek arkadaşlar. Bununla ilgili de bir e, şey var yani, gelecek. Bir de yeni seri istemişsiniz arkadaşlar. Bilgisayar toplama aletlerindeki seriyi bitir. Yeni bir seriye başla demişsiniz arkadaşlar. Ben bu seriyi aslında seviyorum yani. Sevdim de. Ee, yani güzel geliyor serimiz. Bakın arkadaşlar şu an zaman unuttum ve beş dakika olmuş videomuz. Arkadaşlar ee, işte yani, yani Rampage'i seviyorum aslında ya. Birkaç tane ürünü almayı düşündüm. Yakın zamanlarda da almayı e, düşünüyorum. Arkadaşlar.
Birkaç ay içerisinde tabi setini almayı düşünüyorum ama e, biraz pahalı geldi. O ilk bölümde gösterdiğim e, şey e, mouse çok güzel geldi. O da otuz, e, elli iki lira mı neydi? Öyle bir şeydi. Ya da otuz iki lira öyle bir şeydi. Bunu almayı düşünüyorum. Kulak, bugün gösterdiğim kulaklığı da almayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii beğenilerinizle bunlar gelecek. Yani beğenilerinizle e, bunları yeni seriye döküp döküp o aletleri alıp arkadaşlar sizlere daima e, en üst seviyedeki videolarımla görmeye, görmeye çalışacaksınız. Tabii beğenileriniz de bu video oluyor. Bu video bir e, yedi beğeni gelirse hepsize çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim dediğim mutlu olurum. Yani yeni seri için e, zaten elimde birkaç lira para vardı. Onlar da bunları harcar. Yeni set, yeni şey falan yaparım. Tabii arkadaşlar bugün gösterdiğim kulaklık tabii biraz büyük bir kulaklık. Yani kulağıma sığabilir. Benim eskiden kullandığım bir kulaklık vardı arkadaşlar. Onu da bir saniye getirip geleyim ben tabii bulabilirsem. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kulaklığı buldum. Kaç saat uğraştım ama bulmak için. Benim eski kulaklığım, yediğim bozulan kulaklığım. Güzel bir kulaklıktı. Çok seviyordum. Şuradaki şu yerini çok seviyordum. Bir de bir oyun sesi getiren şeyi vardı. Bir de kendi sesimi getiren vardı. Bunu kullanmayı çok istiyordum. Bozulmuştu bu. Çok seviyordum da. Kulak mikrofonu falan çok proydu. Şöyle de hani en sevdiğim yeri şu uzatılıp kısaltılabilmesiydi. Ben bunu her zaman sonucu değil de iki tık yükseltip böyle takıyordum. İşte böyle konuşuyordum. E, o zaman da tabii Skype falan bilmiyordum. Turbo falan tanımıyordum ama çok güzel geliyordu. Hani e, TeamSpeak'ten falan konuşabiliyordum. TeamSpeak'te çok kullanıyordum bunu. Şu an hani böyle konuşunca bile çok şey geliyor ama hani oyun sesini falan ya da kendi sesinizi falan dinlediğinizde güzel geliyor arkadaşlar. Bunun yenisi de aldım. Ya aslında bunun, bunun bir de mavisi falan vardı. Bulabilirsem bunlardan alacağım. Çok güzel bir kulaklık. Hani sonra bir Rampage'e gidip de elli iki lira vereceğinize ben bunu Bandırma'daki ee, şeyden bir yerden on dört lira mı ne almıştım? Kolaydı, güzeldi. Seviyordum da hani. Şu an çalışmıyor. Tabii ses, hani ses duyuyorsunuz ama hani bu sesi getirmiyor. Dışarıdan duyuluyor. Bunu da yine de duyuluyor. Ben bunu ya tamir ettirir getiririm. Ben bu tarafına yanlışlıkla yırtmıştım. Ama yedekleri var, takmadım. Bu güzeldi çünkü gayet sağlam, markası da A V A V K sıfır çift sıfır üç M V idi. Yani uzun da güzel. Gayet de güzeldi, seviyordum. Bozulmuş, çok üzülmüştüm.
İşte klon oldum bunu. Şu ses yeri çok güzeldi. Arkası falan güzel olduğu için elim kaymıyordu. Tık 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 tıklarından da elim kaymıyordu arkadaşlar. İşte güzeldi yani, seviyordum. Bozulunca üzüldüm. Yenisini almayı düşünüyorum zaten. Ee, sonrasında işte arkadaşlar yeni bir konumuza gelirsek. Ee, biliyorsunuz bizim daha önceden, biliyor musunuz bilmiyorum, Emre ile bir kere kavga etmiştik. Ben Skywars'ın ikinci videosunda belirtmiştim. Ama e, konuyu çok açık getirmedim. Yani direkt söyledim gitti. Konuyla ilgili birkaç bilgi vereyim arkadaşlar. Hani Emre ile artık aramız düzeldi. Zaten biliyorsunuzdur. Ya hani düzelmeseydi zaten o videoyu da çekemezdim. Hani kendim çekerdim sadece. O yüzden işte arkadaşlar hani şöyle bir şeydi. Ee, önce hani benim başlattığım bir kavgaydı. Ee, bizle konuşmadığı için birkaç haftadır hani Skype'tan aradığımızda falan açmadığı için sinirlenmiştim. İşte birkaç şey yaptım. Ee, bir laf söyledim. Ama arkadaşlar o da ee, hani sonradan o da bana çok uzun şeyler yazmıştı. Ben de yani arkadaşlıktan çıkarmıştım bir ara sinir, sinirimden. Sonra yani pişman oldum. Arkadaşlığa falan ekledim. Almadı birkaç kez. Ee, arkadaşlar şu an ekranımı görmüyorsunuz. Tabii ben konuyu anlattığım için bu arada Çınar'a da mesaj yazmaya çalışıyorum. İşte arkadaşlar kavgamızdan dolayı birkaç haftadır Emre videomuz gelmiyor. Zaten kanalda yeni video çekiyor zaten. Yani böyle arkadaşlar. Ee, çok sinirlendiğim bir konuydu.
Dudak bakım kremi, kuruyan ve çatlayan dudaklarınızı onarıyor ve soğuğa karşı koruyor.
Bir sonraki konumuza gelirsek arkadaşlar, ee, bana demişsiniz işte bu kadar artistik yapma falan demişsiniz arkadaşlar. Tabii şu an Tuğrul veya başka arkadaşlarım bunu şimdi duyuyorsa arkadaşlar, birkaç YouTube kanalıyla iletişime geçtim. Geçmeyi becerdim Skype üzerinden. Ee, işte bu kanalların zaten isimleri de aşağıda linklerde bulunuyor, birkaç kanal.
Hayatında doğaya açın. Yeni bir yeni ve yeni ön. Yağ. Yeni yıla yeni ve yeni götürmesi gereken sorumluluklar.
Arkadaşlar bana birkaç insanın yorumu gördüm. E, Face'te falan ya da Skype'da. Bebek falan demişsiniz. Benim için yani şöyle diyeyim. Ee,
Avantajlı paketiyle hızlandırıldı.
yani diyebilirsiniz. Haklısınız. Yani on bile değilim. dokuz buçuk işte. Yani ben ona on diyorum işte de. Yani hani Ee, işte öyle bir şeyler artık <laughs> arkadaşlar. Ee, yani de diyebilirsiniz. Bir şey demeyeceğim. Yani alıp da size de söveceğim yok. Emre'ye sövdüğüm gibi. Arkadaşlar. Um, yani bu konuda böyleydi. Birkaç konuya açıklık getirdim. Birkaç konu anlattım. Bilmediğiniz ya da arkadaşlarımın bildiği ama sizin bilmediğiniz birkaç konu. Arkadaşlar bir de birkaç arkadaşımın istediği oyun varmış. on iki dakika olmuş bile. Ee, oyunları hemen tek tek söyleyeyim. FIFA isteyen olmuş. P E S isteyen olmuş. P E S. P E S hayatımda oynadım. Güzel oyundu ama FIFA'ya başlayınca bıraktım. Sevmiyorum da. Minecraft zaten devam ediyor. Ne istediğinizi bilmiyorum. Arkadaşlar bazı adamlar yani gidiyorlar. Face'imi buluyorlar. Bana yazıyorlar ki G T A oyna. Arkadaşlar ben şu kulaklığı bozup da yenisini alamayayım, bir de G T A mı alayım? Bana şunu açıklık getirin. Şuna on iki lira vereceğime gidip G T A'ya yüz, yüz seksen lira mı vereyim yani? Şuna on iki, yani gidip ona seksen, yüz, yüz seksen lira vereceğime gidip buna on iki lira veririm. Yenisini yaptırırım, daha güzel çekerim. Arkadaşlar. Ee, yani bu videomuz da böyle arkadaşlar. Biraz uzun bir videosu oldu. Ee, arkadaşlar birkaç konuya açıklık getirdim. Birkaç konu anlattım sizlere. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sen kalın. Kanalımdan başlamayı unutmayın. Bye bye.